Merhaba arkadaşlar, ISPARTA Belediyesi Eğitim Kursları'nda Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersindeyiz. En son olarak biz artık Kurtuluş Savaşı'nı yaptık, mücadelemizi bitirdik ve sonunda antlaşmalarımızı imzaladık ve akabinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu, yeni anayasa çıkarmıştık, 1921 Anayasası'nı. Onun ardından da artık ilkenin ve özellikle inkılabın ne demek olduğunu, ilkelerin ne olduğunu, Atatürkçülük, Cumhuriyetçilik gibi ilkeleri işlemiştik. Bu hafta o ilkeler adı altında arkadaşlar yapılan inkılapları işleyeceğiz. Yani siyasi alanda, eğitim alanında, kültür alanında özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ne gibi yenilikler olmuş aşama aşama hepsine bakacağız. Şimdi baktığımız zaman siyasi alanda inkılaplar dediğimizde ilk başta bizim karşımıza arkadaşlar ne geliyor? Saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922 arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman saltanatı biz neden kaldırmak istedik? Öncelikle bir bunun amacına bakalım. Şimdi bir tarafta bir meclis var, bir tarafta saltanat var. Bir taraf Ankara hükümeti, bir taraf İstanbul hükümeti. Ankara hükümeti diyor ki devleti millet egemenliği adı altında millet iradesiyle yönetilmesi gerektiğini savunuyor. Öbür tarafta İstanbul hükümeti diyor ki ülke padişah ve oğullarınındır. Yani saltanat var burada ve padişah diyor ki bu sefer ben yönetirim devleti diyor. Halk zaten ne isterse söyleyebiliyor. Bir meclis zaten vardı ortada. Ancak bu durum ne zaman değişti? İstanbul'un işgalinde Mebusan Meclisi kapandı. Ankara'da meclis açıldı ve ortada bir meclis yok. Sadece padişah var. Değil mi? Siyasi yetkinliğini koruyan. Diyor ki saltanat benim ve oğullarımındır diyor. Öbür tarafta Ankara hükümeti diyor ki devlet milletindir. Millet iradesiyle yönetilmesi gerektiğini savunuyor. İşte bu ikili çarpışmalardan kaynaklı olarak bir yani saltanatla millet iradesinin uyuşmaması durumu var. Arkasından arkadaşlar öncelerde Londra Konferansı'nda biliyorsunuz Avrupalı devletler yani İtilaf devletleri hem Ankara hükümetini hem de İstanbul hükümetini aynı anda konferansa çağırmıştı. Neden çağırmıştı? İki başlı bir sistem var, hükümet var ve onların araları kötü, birbirleriyle anlaşamıyorlar. İşte İtilaf devletleri bu anlaşmazlıklardan faydalanmak için ne yaptılar? Londra'ya çağırmışlardı. Ancak orada İtilaf devletlerinin istediği olmadı. Ali Rıza Efendi hemen Ankara hükümetinden gelen heyete devretmişti zaten. Ancak aynı şeyi tekrarladılar. Nerede tekrarladılar arkadaşlar? Lozan Konferansı'nda toplandılar. Biliyorsunuz en son biz Lozan'da oturduk.
Bütün sorunları konuştuk, her şeyimizi çözmüştük hemen hemen. İşte arkadaşlar İtilaf Devletleri Lozan Konferansı'na hem İstanbul hükümetini hem de Ankara hükümetini çağıracaktı ve yine anlaşmazlıklardan yararlanmak isteyecekti. Bunu engellemek için saltanat kaldırılması gerektiğini Ankara hükümeti ne yaptı? Dile getirdi. Aynı zamanda baktığımız zaman arkadaşlar şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bir tane meclis var Ankara hükümetinde çünkü İstanbul'un işgaliyle Mebusan Meclisi zaten dağılmıştı. Orada sadece padişah Sadrazam vardı, İstanbul hükümeti var. İşte arkadaşlar şimdi TBMM ile saltanatın yani millet iradesiyle gerçekleştirilemiyor. Bir yerde saltanat var, bir yerde TBMM var. O zaman TBMM varsa, bir millet iradesi varsa saltanatın gereksiz olduğunu düşünüyorlar o dönem içerisinde. Aynı zamanda ne demiştik arkadaşlar? İstanbul'un işgali yaşandı. Ne zaman? 16 Mart 1920 yılında İstanbul'un işgalinin yaşanmasıyla beraber artık İstanbul'da Mebusan Meclisi dağıtılmıştı. İstanbul'da padişah bile kendi kararlarını kendi fikriyle, hür iradesiyle veremiyordu aslında. Ve bu noktada saltanat aslında bir yerde işlevlerini kaybetmiş oluyordu. Çünkü padişah dediğimiz gibi kendi hür iradesiyle, kendi fikriyle düşüncelerini söyleyemiyordu maalesef. O yüzden kaynaklı olarak saltanat kaldırılmak istendi. Bir diğer yanı da şudur arkadaşlar. Şimdi padişah hem padişah devleti yöneten kişi hem halife, yani siyasi ve dini yetkiler padişahta toplanmıştı. İşte arkadaşlar özellikle Büyük Millet Meclisi'nde neyi istiyorlardı? Laikliğe geçişi istiyorlardı değil mi? Çağdaşlaşmak adı altında laikliğe geçişi istiyorlardı. Bundan kaynaklı olarak dini otorite ile siyasi otoriteyi ne yapacaklar? Ayırmak istiyorlar. Önce saltanatı kaldırdılar. Halifeyi hemen ardından kaldıramadılar arkadaşlar. Çünkü Müslüman bir ülkeyiz ve bu Müslüman ülke içerisinde halifeliği yani dini sebeplere gerekçe olarak bir şeyler yaparlarsa çok tepki alacağını biliyordu zaten Mustafa Kemal. Bundan kaynaklı olarak halifeliğin kaldırılmasını biraz daha ileri zamanda yaptı. Onu da geleceğiz zaten. İşte saydığım bütün bu nedenlerden kaynaklı olarak arkadaşlar ne yaptı? İstanbul'u 1 Kasım 1922 yılında saltanatı kaldırdı arkadaşlar. Peki saltanat kaldırıldı. Saltanat kaldırılmadan bir gün öncesinde Osmanlı Padişahı, Osmanlı Devleti'nin 600 yıl sonrasında 36. padişahı olan 6. Mehmet Vahdettin arkadaşlar İngiliz gemisiyle beraber yurt dışına gitmişti. Şimdi baktığımız zaman sonuçlarına, yani saltanatın kaldırılmasındaki sonuçlara bakalım. Bir kere İtilaf Devletleri istediklerini hiçbir şekilde alamadılar mı? Alamadılar. Çünkü Lozan Konferansı'nda da İstanbul hükümetini çağıramayacaklar artık bundan sonra. Yani Türkler arasında ikilik çıkması ne oldu? Bu noktada arkadaşlar önlenmiş oldu. Bir diğerine baktığımızda milli egemenliğin önündeki büyük, önemli bir engel olarak gördükleri saltanat Kaldırılmış oldu. Devam ettiğimizde devrimlerin ve çağdaşlaşmanın önündeki engellerle kalkmış oldu saltanatın kaldırılmasıyla. Çünkü saltanatın kaldırılmasıyla artık devreye milletin iradesi, milletin egemenliği giriyor ve bu noktada önemli arkadaşlar. Ve yine Osmanlı Devleti siyasi olarak resmen arkadaşlar 1922 yılında sona ermiştir. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi dediğimiz, yani 1. Büyük Millet Meclisi arkadaşlar ilk ve tek devrimini yapmıştır. Büyük Millet Meclisi ilk ve tek devrimini yapmıştır. Bundan sonraki inkılaplar anlatacağım birazdan İkinci Büyük Millet Meclisi tarafından yapılacak. Dediğim gibi son padişah Vahdettin arkadaşlar başka bir ülkeye sığınmıştır diyebiliriz. Aynı zamanda Vahdettin'in başka bir ülkeye gitmesiyle, saltanatın kaldırılmasıyla halifelikle siyasi güç bu noktada ayrılmış oldu. İşte Vahdettin'in de halifeliğini alarak Büyük Millet Meclisi son halife olan Abdülmecid Efendi'ye halifelik görevini vermiştir. O yüzden baktığımız zaman arkadaşlar son padişah Osmanlı Devleti'nin 36. ve son padişahı Vahdettin'dir. Ancak son halife Vahdettin değildir. Son halife Abdülmecid Efendi'dir. Evet, ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Şimdi İstanbul'da bir Mebusan Meclisi vardı ve Ankara'da oluşturulan temsil heyeti Mebusan Meclisi'ne gitti. Orada seçimler oldu, seçimler kazanıldı. Bir meclis işleyişi başlamıştı. Ancak İstanbul'un işgali bütün her şeyi tepe taklak etti ve bu noktada Büyük Mebusan Meclisi'nden kaçanlar Ankara'ya geldiler ve Büyük Millet Meclisi'ni açtılar. Ne zaman açtılar arkadaşlar? İlk Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920 tarihinde açıldı. Ve halen daha meclisin açılışı olarak bizim için hangi tarih geçerlidir? Bu tarih geçerlidir. Ve daha sonra arkadaşlar meclis açıldı. Meclis açıldıktan sonra artık biz o süreçte Türkiye olarak hangi devirdeydik arkadaşlar? Milli mücadele dönemindeydik. Kurtuluş Savaşı dönemindeydik. Ve Büyük Millet Meclisi bu noktada öncelikle 1921 anayasalarını çıkarmıştı. Şimdi 1921 Anayasası dediğim benim diğer adıyla Teşkilat-ı Esasiye. Arkadaşlar Teşkilat-ı Esasiye Teşkilat-ı Esasiye Anayasası arkadaşlar dediğimiz 1921 Anayasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk anayasasıdır. Bizim bundan önce yani 1921 Anayasası çıkmadan önce meclis olarak da Kanuni Esasi yani Osmanlı Devleti'nin anayasasını kullanmaya devam ediyorduk. Daha sonra 1921 Anayasası çıkarıldı ve arkadaşlar 1921 Anayasası'nın getirmiş olduğu bütün yasalar, kanunlar hepsi neydi? Olağanüstü bir hal içerisinde yayınlanan kanunlardı. O dönem içerisinde belli bir savaş, belli bir mücadele olduğu için o döneme uygun olarak yayınlanan kanunlardı. Şimdi baktığımız zaman Büyük Millet Meclisi'nde dedi ki 1921 Anayasası var sadece ve sadece olağanüstü kararlar alıyor. O yüzden neden biz peki bir ikinci meclisi açma sebebi kuruldu onu bakalım. Şimdi saltanat kaldırıldı ve saltanatın kaldırılmasıyla Mustafa Kemal'e karşı bir muhalefet oluşmasını engellemek istiyorlar. Ve ardından şimdi birinci TBMM dedi ki bir savaş sırasında yıpranması. Neden? Çünkü bir 1921 Anayasası var ve olağanüstü hallerde zaten işlerliği devam ettiriyor. Bu yüzden bir yıpranma aşamasına girdi. Aynı zamanda yeni Türk Devleti. Türk Devleti'nin adı belli ancak rejimi daha belli değil arkadaşlar. Yeni Türk Devleti'ni çağdaşlaştırma düşüncesiyle beraber Mustafa Kemal ilk başlarda oluşan yani Müdafaa Hukuk Grubu var ya, cemiyetleri birleştirmiş olduğumuz Müdafaa Hukuk Grubu'nu arkadaşlar esas alarak 9 Eylül 1923'te Yeni Türkiye Devleti'nin ilk siyasi partisini yani Halk Fırkası'nı kurmuştur. Daha sonra Cumhuriyet Halk Fırkası olacaktır bu. Ve arkadaşlar ikinci meclis 11 Ağustos 1923 tarihinde açıldı ve arkasından sadece ikinci meclis dediğimiz saltanatı kaldırmadı. Saltanatın kaldırılmasından sonraki bütün inkılapları ikinci meclis yaptı. Şimdi benim burada altını çizmek istediğim bir şey var. Biz evet 11 Ağustos 1923'te ikinci meclis olarak meclis açtık. Ancak hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Yani değişmediden kastım şudur. Meclis yapısı değişmedi, meclisin içerisindeki bir şeyler değişmedi veya meclisin yeri değişmedi. Demek istediğim şey sadece şu. Yeni bir düzen getirildi. Meclis içerisinde yeni bir düzen getirildi ve 1921 Anayasası artık yeni dünya, daha doğrusu yeni Türkiye düzenine çok fazla uyum sağlayamadığı için anayasa da değişecek. Bu noktada bir meclis açılma kararı verildi. Zaten meclis açıldıktan bir yıl sonra hemen 1924 Anayasası yapılmaya başlanacak.
Şimdi baktığımız zaman biz saltanatı kaldırdık. Bizim başkentimiz İstanbul. Ancak İstanbul biraz daha, yani halen daha tehlikeliğini koruyor. Neden? Çünkü Boğazlar bizde değil. Biz Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni ne zaman imzalayacağız? 1936 yılında imzalayacağız ve 1936'ya kadar Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetiliyor. Her ne kadar başkanı Türk olsa da diğer devletlerin de söz hakkına sahip olduğu bir Boğazlar var bizim gözümüzün önünde. Ve Boğazlar o haldeyken İstanbul çok fazla bizim için şey değil, uygun değil. O yüzden yeni bir yer arayışına girdiler. Ve Ankara arkadaşlar hem coğrafi olarak hem jeopolitik olarak hem de stratejik konumu olarak daha iyi bir yerde bulunduğu için aynı zamanda daha öncelerde iletişim araçları bakımından da milli mücadele döneminde de gerçekten çok iyi bir yer olduğunun farkında oldukları için ne yapıyorlar arkadaşlar? Artık yeni anayasa ile yeni bir yasayla beraber Ankara başkent sayılmış oluyor arkadaşlar. Ve Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 13 Ekim arkadaşlar 1923'te çıkarılan kanunla beraber artık resmen Türkiye Devleti'nin başkenti olmuştur. Şimdi bizim başkentimiz belli. Artık yeni bir devlet olduğu belli. Saltanat kaldırıldı ve bu noktada bir boşluk oluştu. Oluşan boşluk şudur. Rejim boşluğu arkadaşlar. Ne yapılacak, hangi rejim olacak, hala bir padişah mı gelecek, yoksa başka bir sistem mi uygulanacak? Bunun bilinmemezliği durumu var ortada ve bundan kaynaklı olarak ister istemez halk içerisinde bir kargaşa olmuştur. İşte bu kargaşayı daha fazla sürdürmemek, kargaşayı ortadan kaldırmak için ve aynı zamanda en baştan beri gelen milli egemenlik, millet iradesi dediğimiz, milletin egemenliği dediğimiz olaylardan kaynaklı olarak arkadaşlar ulusal egemenlik ilkesi doğrultusunda Cumhuriyet ilan edilmiştir. 29 Ekim 1923 tarihinde arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman yani ilan edilme nedenlerini açıkladım ve artık bir meclis var ortada, başkent var, saltanat kaldırıldı ve Türkiye Devleti'nin rejimi belli değil. Ve bu yüzden artık Cumhuriyet yönetimi fiilen uygulanmaya konuldu. Şimdi başlarda Cumhuriyet ilan edilmeden önce meclis vardı dedim ben size ve meclis bir türlü hükümeti kuramıyor. Bundan kaynaklı olarak da ne yapmıştık? Biz Cumhuriyeti ilan ettik. Şimdi Cumhuriyet ilan edilmeden önce, seçimler yapılmadan önce meclis sistemi dediğimiz bir sistem var arkadaşlar. Meclis hükümeti sistemi var.
Ve biz bunu bir türlü aşamadığımız için belli bir rejim gerekiyor bize. İşte Cumhuriyet ilan edildikten sonra biz hangi rejime geçiyoruz? Kabine sistemine geçiyoruz ve bu da daha bir uygun ortam haline geldi ve millet egemenliği daha sağlıklı oldu bu noktada. Ve baktığımız zaman dediğimiz gibi 1923'te bir anayasa değişikliğiyle Cumhuriyet ilan edilmiş oldu. Benim meclis hükümeti dediğimde, kabine sistemi dediğim arkadaşlar şudur. Meclis hükümeti sisteminde meclis içerisinde meclisin başkanı kimse devletin başkanı odur. Mecliste yasama, yürütme ve yargı organları tek bir şekilde birleşiyor. Yani hemen hemen padişahlık sistemine benzeyen bir nokta. Yani tam anlamıyla benziyor demiyorum ama işte meclisin başkanı kimse devletin başkanı odur. Daha sonra bütün yürütme organı, yasama organı, aynı zamanda yargı organı tek bir kişiyle birleşiyor. Meclis buna karar veriyor ve bu noktada biraz sıkıntı olduğu için Cumhuriyet'in ilanıyla kabine sistemine geçmesi daha rahat oldu. Kabine sisteminde şudur, Bakanlar Kurulu var, Cumhurbaşkanı var ve Başbakan var arkadaşlar. Aynı zamanda güçler birliğinin güçler ayrılığına dönüşmesi. Nedir benim güçler ayrılığı dediğim? Yasama organının meclise verilmesi, yürütme organının Cumhurbaşkanlığına verilmesi ve yargı organının da kime verilmesi? Mahkemelere verilmesi güçler ayrılığını anlatmaktadır. Ve şu anda bizim için geçerli olan da yine aynı şekilde nedir arkadaşlar? Güçler ayrılığıdır. Şimdi Cumhuriyet'in ilanından sonra sonuçlarına baktığımız zaman artık yeni kurulan bir devlet vardı. Türkiye Devleti'ydi ve bu yeni kurulan devletin rejimi belli oldu. Cumhuriyet olarak devletin adı konuldu artık ve yine devlet başkanlığı sorunu bu noktada ne yapılmış oldu? Çözümlenmiş oldu. Daha sonra dediğimiz gibi meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçildi Cumhuriyet'in ilanı ile ve artık yeni yapılacak olan inkılaplara da Cumhuriyet ne yapmıştır? Ortam hazırlamıştır. Ve yine Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle beraber arkadaşlar ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal, Meclis Başkanı Fethi Okyar ve Başbakan İsmet İnönü'dür. Mustafa Kemal'in vefatından bir gün sonra arkadaşlar İsmet İnönü ne olacaktır? Cumhurbaşkanı olacak. Ve artık Cumhuriyet'in ilanı ile beraber milli egemenliğe büyük bir adım atılmış oldu bu noktada. Devam edelim. Dedik ki halifeliğin, saltanatın kaldırılmasından sonra halifeliği kaldırmamıştık. Yeni bir halife seçmiştik ve Abdülmecid son halife olarak bizim kayıtlarımızda görünüyordu. Neden halifeliği saltanatla beraber kaldırmadık? Çünkü arkadaşlar saltanatın kaldırılmasıyla halifelik aynı anda kaldırılsaydı eğer Mustafa Kemal kendisine karşı oluşabilecek sıkıntıları ve muhalefetin farkındaydı. Bu yüzden ikisini bir arada kaldırmak istemedi. İlerleyen süreçlerde Kaldırmak istedi. Peki neden halifeliği kaldırmak istedi arkadaşlar? Şimdi bizim öncelikle halife dediğimiz kişi kimdir? Ona bir bakalım. Ve Hazreti Muhammed'in vefatından sonra İslam devletlerinde, devlet işlerinde özellikle ve İslam'ın aynı şekilde aynı nizamda yürütülebilmesi için bir kişiydi. Halifeler üstleniyor bu işi. İlk başta 4 halifeyle başlamıştık. Daha sonra arkadaşlar özellikle devlet başkanlarının kendilerini halife ilan etmesiyle beraber, yani Abbasiler'de ve Muaviler döneminde hem devlet başkanı hem halifelik durumu gelmişti. Tek kişide toplanıyordu bütün bunlar ve ardından halifelik ne oldu? Hem dini hem de siyasi olarak birleşti. Daha sonra arkadaşlar 1516 ve 1517 yıllarında Yavuz Sultan Selim'in padişahlığı döneminde Mercidabık ve Ridaniye Savaşları'yla halifelik kime geçmiş oldu? Osmanlı Devleti'ne geçmiş oldu. 1517'den arkadaşlar 1924 yılına kadar biz ne yaptık arkadaşlar? Artık halifeliği devam ettirdik. Ve yine saltanat kaldırıldı. Halifelik tek başına kaldı. Yani bu noktada halife siyasi yetkilerden ayrılmıştı değil mi? Ancak maalesef yani öyle olmadı. Çünkü her ne kadar siyasi yetkilerden resmi olarak biz halifeyi ayırsak bile Abdülmecit arkadaşlar ne yapıyor? Etrafında bazı kişileri topluyordu. Özellikle arkadaşlar saltanat yanlısı olanlar ve dini hem siyasi hem de saltanat olarak gören kişiler etrafında toplanmıştı ve Abdülmecit arkadaşlar devlet işlerine de müdahil olmaya çalışıyordu. Yine yabancı devletlerden Müslümanlar da bu durumu kullanarak ne yapıyorlardı? Türkiye'nin iç işlerine karışmaya çalışıyorlardı. Bu noktada artık halifeliğin de kaldırılması gerektiğini düşündükleri için halifeliği 3 Mart 1924 tarihinde kaldırmış olduk. Evet, nedenlerini söylemiştik. Tekrardan üzerinde geçelim arkadaşlar. Şimdi halifelik hem cumhuriyetçilik, demokratik, laiklik ve çağdaş ilkelerle bağdaşmadığını düşünüyorlar. Aynı zamanda halifeliğin ümmetçiliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ise milliyetçilik ilkesini esas alması bir ayrımcılık oluşturuyor. Ve yine arkadaşlar baktığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türk temsilcisi ve en yetkili yönetim organı haline gelmiş oluyor. Ve yine Türkiye Büyük Millet Meclisi en yetkili yönetim organı halinde Abdülmecit buna müdahale etmeye çalışıyor. Yani Abdülmecit Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç ve dış politikalarına uymuyor arkadaşlar. Özellikle kendi istediği gibi davranmaya çalışıyor ve kendisi hala bir otoriteymiş gibi kendisini göstermeye çalışıyor.
Ve yine özellikle Hintli Müslümanların, dış Müslümanlarda, dış devletlerde yaşayan Müslümanların liderleri bir mektup yazıyor ve Türkiye'nin iç işlerine karışmaya çalışıyorlar. Bu nedenden kaynaklı neydi? Biz artık halifeliği kaldırmaya karar verilmişti. Şimdi baktığımız zaman halifelik kaldırıldıktan sonra arkadaşlar Osmanlı Devleti üyesi yani Sultan Vahdettin'in çocukları, torunları, gelinleri ne yapıldı? Yurt dışına çıkarılmaya karar verildi arkadaşlar. Yurt dışına çıkarılmaya karar verildi ve ileride bunun sebebi de artık hani o dönem içerisinde saltanat kaldırıldı, halifelik kaldırıldı ve Osmanoğulları ailesine bağlı olarak soyadı kanunundan sonra Osmanoğulları kanunu verilmiştir. Onlara Osmanoğulları sülalesinden olarak birleşip de tekrar bir ayaklanma çıkarılmasın diyerekten ne yaptılar? Yurt dışına çıkarmalarını yurt dışına çıkardılar arkadaşlar. Ve yine halifelikten sonra halifeliğin kaldırılmasıyla beraber arkadaşlar Tevhid-i Tedrisat Kanunu getirildi. Nedir Tevhid-i Tedrisat Kanunu? Öğretimin birleştirilmesi. Yani bütün okulların sadece Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması, başka hiçbir yere bağlanmaması için Tevhid-i Tedrisat Kanunu getirildi. Bu da nedir? Eğitimde birliği sağlamıştır. Yani Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar günümüzde de olduğu gibi eğitimde hangi, nerede, kim olursa olsun aynı derecede, aynı şekilde eğitim alması gerektiğini savunuyor. Ve bu yüzden daha doğrusu kanun çıktıktan sonra medreseler kapanmıştır diyebiliriz. Yine halifeliğin kaldırılmasında sonuçlarına devam ettiğimiz zaman arkadaşlar vakıf, medrese ve ibadethanelerini denetleyen şeriye ve evkaf vekaleti kaldırıldı ve daha sonra din işleri ve kurumlarının yönetimi için Diyanet İşleri Başkanlığı oluşturuldu. Ve Diyanet İşleri Başkanlığı oluşturulduktan sonra Ankara Müftüsü olan arkadaşlar Rıfat Börekçi ne yapıldı? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başına getirilmiş oldu. Ve yine vakıfları kontrol etmek amacıyla Vakıflar Müdürlüğü kuruldu o süreç içerisinde. Ve ardından arkadaşlar Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırılarak yerine Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Ve 3 Mart 1924'te kabul edilen kanunla, yani halifeliğin kaldırılmasıyla artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak laik devlet düzenine geçiş sağlanmıştır diyebiliriz. Halifeliğin kaldırılmasıyla beraber arkasından gelen bu süreç içerisinde yaşanan anayasa hareketlerine baktığımız zaman şimdi Ne demiştik? Osmanlı Devleti ile beraber, yani İstanbul Hükümeti ile beraber Ankara Hükümeti vardı. Bu süreç içerisinde Ankara Hükümeti de, yani ilk TBMM açıldığı zaman da arkadaşlar Osmanlı Devleti neyi kullanıyordu? Osmanlı Devleti'nin Kanuni Esasi Anayasasını kullanıyordu. İlk yazılı anayasa olarak karşımıza çıkar. Ancak Osmanlı Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk anayasası farklıdır. Şimdi buna geçeceğiz. Şimdi 20 Ocak 1921'de yeni bir Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni bir anayasa kabul etti. Ve bu anayasanın adı arkadaşlar Teşkilat-ı Esasiye'dir. Teşkilat-ı Esasiye 23 maddelik ve artı bir maddeyle ek madde olarak oluşturuluyor. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi Teşkilat-ı Esasiye Kanunu öncelikle o süreç içerisinde Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı yaşanıyor. O süreç içerisinde olağanüstü hallerde kararlar almıştır. Ve daha sonra yeni dönem, daha doğrusu Cumhuriyet'in ilanından sonra artık inkılaplar yapılmaya başlanacak. Ancak 1921 Anayasası olağanüstü bir anayasa olduğu için dönemin ihtiyaçlarını karşılayamıyordu ve bu yüzden yeni bir anayasa yapıldı. Yapılan yeni anayasa 20 Nisan 1924'te Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilerek yürürlüğe girmiş oldu. Ve arkadaşlar 1924 Anayasası 1960'ta, yani 27 Mayıs 1960'ta yapılan askeri darbeye kadar anayasa halen geçerliliğini devam etti ve 60 Anayasası ile beraber farklı bir anayasa geldi. Arkasından 82 Anayasası gelecek. Bu süre zarfında baktığımız zaman 82 Anayasası'nı saymadığımız zaman arkadaşlar 24 Anayasası en uzun süre anayasadır. En uzun süre uygulanan anayasadır diyebiliriz arkadaşlar. Ve baktığımız zaman siyasi alanlarda yapılan yenilikler bu kadar. Aynı zamanda önümüzdeki haftalarda eğitim, hukuk alanında yapılan inkılaplara bakacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.